Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda önümüzde önemli haber akışları var. Hem siyasi tarafta önemli haberler var, hem ekonomi tarafında önemli haberler var ve o kadar önemli ki önümüzdeki süreçte orta vade zaman diliminde tüm piyasaları krize sokabilecek, hatta bugün yarın gelecek olan haber akışları bile olabilir. Zira bugün ve yarın NATO zirvesi var. Biraz bunlardan da bahsedeceğim. Öncelikle yarın Amerika tarafından enflasyon verileri gelecek. En son enflasyon verisi yüzde dört seviyelerindeydi. Son beklentilere göre yüzde üç nokta bir şeklinde enflasyon beklentisi olduğunu gördük. Amerikan Merkez Bankası Fed'in nihai enflasyon beklentisi yüzde iki seviyesindeydi. Benim buradaki görüşüme göre yüzde iki nokta dokuz rakamlarına bile inilse hedef potaya artık girildiği yönünde fikirler paylaşılacak, piyasalar rehavete sokulacak ve o bahsettiğim, anlattığım son yükseliş bacağını piyasalar yaşamaya devam edecek. Şu anda yaşadığımız süreç içerisinde enflasyonda beklediğim, aylardır da anlattığım ılımlı şekilde enflasyon düşmeye devam edecek. Yarınki gelecek olan verilerden de bunu göreceğiz. Şimdi aslında bunu söylerken bir önceki videoda da söyledim ve video altında Türkiye'de nasıl enflasyon düşüyor, olur mu böyle şey vesaire gibi yorumlar olduğunu da gördüm. Bu adamı nasıl dinliyorsunuz, nasıl enflasyon düşüyor vesaire diyenler olduğunu gördüm ki ben Amerika'dan bahsediyorum. Hani konuyu dinlerken aslında kulakla dinlemek çok önemli ve çok büyük çoğunluğun videoları kulaklarıyla dinlediğine eminim ama dinleyemeyen insanlarda olduğunu görüyoruz maalesef. İşte bu yüzden videolarda bir şey anlatırken hep en basite indirgemeye çalışıyorum. Hem de cümle başına tekrar adını koymaya çalışıyorum. Enflasyonlar düşmeye devam edecek derken Amerika'da düşmeye devam edecek diye cümle başında tekrar kurmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten bu konuda bir şeyler anlatırken işimiz hiç kolay değil. Amerika'da enflasyonun düşmesini bekliyorduk zaten. Düştüğünü de yarın tekrar göreceğiz. Çekirdek enflasyonda düşüşün de olduğunu göreceğiz. Ve hani olur da enflasyon eğer yüzde üç nokta birin altında gelirse, yüzde iki nokta dokuz gelirse mesela önümüzdeki ilk toplantıda F E D faiz artırma niyetindeydi. yirmi beş baz puanlık faiz artışı yapma niyetindeydi. Bu faiz artışını pas geçecektir diye düşünüyorum. O yüzden yarın gelecek veri çok kritik olacak. Yarın sadece enflasyon verisi yok. Bugün ve yarın NATO zirvesi var ve NATO zirvesinde Ukrayna'nın NATO'ya üyeliğini tartışacaklar. Şimdi bu konuda çok farklı fikirleri olanlar var. Amerika tarafındaki görüşleri, fikirleri inceledim, baktım. Birçok çoğunluk aslında kalbimiz Ukrayna ile diyor ama fikir olarak da NATO'ya girişlerini istemiyoruz diyor. Biden'ın da aslında savaş içerisindeyken Ukrayna'yı NATO'ya almak gibi bir düşüncesi olmadığını okuyorum. Çünkü tam bu sırada Ukrayna'nın NATO içerisine girmesi bizim de dahil olduğumuz toplulukla Rusya'yı resmen bir savaş ortamına sokmuş olacak. Ama pozitif yönlü düşünce içerisinde olanlar da var. Cumhurbaşkanı Erdoğan birkaç gün önce dedi ki Ukrayna NATO'yu hak ediyor dedi. NATO'ya girmesi lazım Ukrayna'nın dedi ki bugün ve yarın bu konu NATO zirvesinde tartışılacak. Bunun dışında Türkiye İsveç'in de NATO'ya girişine uzun süre direndi, istemedi ama dün o konuda da yeşil ışık yandığını görüyoruz. Aslında biraz eksen kayması var bu konuda. Rusya'nın yeterince ekmeğini yedik. Artık helal et hakkını Putin dedikten sonra biraz daha Amerika'dan, Avrupa'dan ki bu dönemde yatırımlara çok önem veriyoruz. Yabancı yatırımcının içeri girmesine önem veriyoruz. Bu tarafa biraz daha ilgi kayması durumu söz konusu oldu diye düşünüyorum. Yani yeniden yüzümüzü o tarafa doğru bir dönme gayreti içerisindeyiz. Tabii bu noktada Rusya'da bir sessizliğe gömülmeyecek. Onların da ellerinde muhakkak kozları var. Çin'le beraber hareket ediyorlar. Önümüzdeki ay BRICS toplantısı var ve BRICS toplantısında Çin ve Rusya önderliğinde altına dayalı bir para birimi oluşturulmasıyla alakalı spekülasyonlar olduğunu görüyorum. Tweetler atılıyor ve duyurular yapılacağına dair fikirler paylaşıldığını gördüm. Şimdi tam bu esnada Çin'e yapılan bir ziyaret var. Amerika'dan Amerika Hazine Bakanı Yellen dün değil önceki gün basın toplantısı yaptı Çin'de. dört yıl gibi uzun bir süredir o makamda, o mevkide Çin'e yapılmış bir ziyaret yoktu. Yellen çok uzun bir aradan sonra Çin'e bir ziyarette bulundu. İlişkileri yoklamak istiyor. Çin'de neler oluyor? Çin-Amerika ilişkilerinde ne yapabiliriz? Nereye varabiliriz? Şeklindeki nabzı yoklamak için aslında bir Çin'e seyahat yaptı. Yetkililerle görüştü. Mevkidaşıyla, başbakanla görüştü. Hatta yatırımcılarla öğlen yemeği yedi ve Çin tarafıyla Amerika'nın ilişkilerinin sıcak tutulması gayreti içerisinde olduğu görüldü ama oradan ayrıldı dün itibariyle ve bir anlaşma vesaire duyurusu da yapılmadı. Bakın anlattığım konuların hepsi direkt olarak birbirleriyle aslında bağlantılı. Kim şu anda nerede, nerede toplantı var, nerede hangi açıklama yapılmış vesaire. Bu konuları aslında iyi okumamız lazım. Amerika ile Çin önümüzdeki dönemde bir şekilde karşı karşıya gelecek ve bütün dünyanın dikkati onların üzerinde olacak ki olması da lazım. Şimdi bazıları diyecektir ki yani bana ne Çin'den Amerika'nın su veren itfaiyenin hortumunu seveyim vesaire yorumları da olabilir ama o yangın döner dolaşır bir şekilde sana da ulaşır. Çünkü bu iki ülke küresel üretimin yüzde kırkını net bir şekilde ellerinde tuttuğunu söylememiz lazım. on sekiz trilyon dolar Çin'in gayri safi yurt içi hasılası var. yirmi beş trilyon dolar Amerika'nın gayri safi yurt içi hasılası var. Ve bu noktada yerel verilere baktığımızda I M F'nin de verilerine göre Çin Amerika'yı aslında geride bırakmak üzere olduğu bilgisi de paylaşılıyor. Ve bu ülkelerin arasında yaşanabilecek olası bir kriz, soğuk savaş ya da her neyse muhakkak ki tüm piyasaları etki edecek. Bakın bir süredir petrolden bahsediyorum, doğalgazdan bahsediyorum. Bu ürünler bir yükseliş trendi içerisine fiilen girdikleri ilk trend kırılımlarını gerçekleştirdi. Ve bu ülkelerin başrol olduğu, Amerika'nın, Rusya'nın, Çin'in başrolü olduğu bu önümüzdeki birkaç aylık süreç içerisinde yaşanabilecek bir kriz ortamında yeniden emtialara doğru yönelimler olacaktır. Bakın altında ciddi fiyatlamayı görürüz. Petrolde ciddi fiyatlamayı görürüz. Emtia kanadında diğer ürünlerde de görürüz. Şimdi mesela çok farazi bir örnek belki ama soya fasulyesinin küreseldeki toplam talebin yüzde altmışını Çin resmen emiyor ve bu soyanın en büyük satıcısı da Amerika ile Brezilya. Bu ülkelerin yaşadığı bir problem esnasında direkt etken olabilecek ürünlerden biri. Direkt fiyatı artacak ürünlerden biri. Ki bu ürün borsada emtia pazarında işlem gören ürünlerden de biri. Tabii birçok alanda sirayetleri olur. Çip pazarı vesaire gibi birçok alan var. Şimdi bu konuları aklımızda tutmamız lazım ki önümüzdeki süreçte yükselişin son bacağı dediğim o trendde bir kıvılcım arıyorum aslında ben. Bir kıvılcım gördüğümde kenara çekilmemiz lazım diyebilmemiz için. O yüzden NATO'dan gelecek açıklamaları da B R I C S'in yapacağı açıklamaları da bu konuda önemli takip etmemiz lazım. Ama şimdiye şu ana baktığımızda yarın gelecek olan Amerikan enflasyon verileri var ve enflasyon verileri Amerika beklentilerine göre bile gayet ılımlı olduğunu görüyoruz. Hani olur da beklentilerin çok üstünde bir iyileşme görürsek, yüzde iki nokta dokuza bir iniş görürsek enflasyonda faizi de pas geçmeleri çok büyük olasılık olacak ve piyasalar bunu bugün, yarın ve önümüzdeki süreç içerisinde, bu hafta içerisinde piyasalarda ciddi pozitif etkilenmeyi görmemiz lazım. Şimdi fiyat bazında nereyi takip ediyoruz dediğimizde dolar endeksi bakın bir yükselen kanal içerisindeydi. Bu kanal kırılımını gerçekleştirdiğinde konuştuk ve alt bölgelere doğru inişini izlemeye devam ediyoruz. Son bir iki günlük periyotta bu gevşeme hareketine devam etti. yüz iki seviyesinin altında kalması piyasalardaki iştahı artıran önemli etmen olacak. Bakınız ons altın tarafına baktığımızda bin dokuz yüz otuz altı dolar seviyelerinde, bin dokuz yüz otuz yedi dolar seviyelerinde hareket ettiğini görüyoruz. Ons altında düşen trend eğilimi bu bölge içerisinde bitti. Yarın açıklanacak enflasyon verileri sırasında ancak bir volatilite yaratılabilir ama yükselen trend, yükselen bölge artık buradaki hareket eğilimi içerisinde, yani bin dokuz yüz yirmi otuz dolar seviyeleri içerisinde bu bölgenin dip oluşumunu tamamladığını düşünüyorum. Ki bu üst bölgeyi aştığı anda zaten yükselen trend eğilimini herkes görecek ve fiyat akışının yukarıya doğru hızlandığını izlemeye devam edeceğiz. Ki bunun altının gram tarafındaki etkisini de görmeye devam edeceğiz. bin beş yüz seksen sekiz seviyeleri en son geçen hafta test edildi. Yani yeni yatırımcı için değerlendirilebilir. Bu alandaki son bölgeydi. Bu bölge geçtiğimiz hafta test edildi ve tekrar yukarıya kafasını kaldırdı. bin altı yüz yirmilerin üzerine çıktı gram altın. Ve bu alanda şunu tekrar söylemek isterim ki önümüzdeki NATO zirvesinde ya da BRICS toplantısında ya da petrolün fiyatlanma süreci içerisinde globalde yaşanan her türlü kriz ortamında altın yatırımcısını ayakta tutmaya devam edecek. Yani orta vade zaman diliminde gram altına güvenmeye yatırımcıların devam etmesi en makul seçenek. Bugünkü fiyat skalalarının ucuz olduğu bir dönem içerisindeyiz hala. Bakın ben bunu bin T L'de, bin yüz T L'de ya da daha aşağılarda çokça defa söyledim. Bu yükselişler başladı. Yatırımcıların büyük çoğunluğu da ciddi karlılıklar elde etti ama bu karlılıklar hala yeterli değil ve bu alan içerisinde şimdi gram altının bin sekiz yüz T L'ye giden trendini yarınki enflasyon verileri itibariyle artık izlemeye devam edeceğiz. Yani süre bazında ne zaman hangi fiyata gelir konuşmak çok kolay bir şey değil. Arkamıza yaslanıp bu yatırımların yükselişini izlemeye devam edeceğiz. Şimdi ilk defa yatırım yapanın da belli riskleri olduğunu kabul etmek lazım. Hani biz yükselişleri bekliyoruz, beklemeye devam ediyoruz ama bunu aslında gündemimizden konuya aslında örnek vermek lazım. Şimdi mesela benim bir bahçem var, domates ektim, salatalık ektim ve verimlerini toplamaya başlıyorum. Daha yeni toplamaya başlıyorum. Şimdi sen bana geliyorsun diyorsun ki ya ben de domates salatalık eksem ben de kazanır mıyım? Benimki de çıkar mı diyorsun. Yani şimdi burada senin bir riskin var. Geç kalmışsın. Geç kaldıktan sonra gelip bana fikir sormaya gayret ediyorsun. Bu noktada ne yapmak lazım? Videoları sıkı takip etmek lazım. Her videoyu atlamadan takip etmek lazım. Bakın burada gerçekten tuvalet kağıdı, çay, telefon, tablet, airfry, Dyson vesaire gibi konulardan bile fikir verip alım yönünü aslında insanlara yardım etmeye gayret ediyorum. Ev yatırımında, araba yatırımında ya da diğer ürünlerde bir şey değerlendirilecekse fırsat varken değerlendirilir. Yani o günkü şartlarda biz onu konuşuruz. Artık bir süre sonra o fırsat olmaktan çıkar. Ev yatırımlarını konuştuğumuzda çok cazipti. Krediler çok cazipti. Alana, değerlendirene büyük fırsatlar sundu. Ama sadece sıkı takip edenler, her videoyu sıkı takip edenler benimle aynı frekansta olduğu için ve adamın da kafasına yattığı için bu adam da söylüyorsa gideyim şu ev işine gireyim dedi ve gitti kendine ev aldı ve en azından T L bazlı yatırımını ona katladı. O yüzden sıkı takip gerçekten çok önemli dostlar. Piyasalara döndüğümüzde ise altın dışında gümüşün ons tarafında da bu kırmızı bölgeye gümüşün ons tarafında düşüş geçen ay sonunda görüldükten sonra fiyat kademe kademe yukarıya toplamaya başladı ve yirmi üç nokta yirmi iki seviyesinin üzerinde seyretmeye başladı. Bu bölgedeki dört saatlik kapanışlar gümüş fiyatını yukarıya iten önemli etmen olacak bu bölgede ve Bir sonraki hedef alanı yirmi dört nokta yirmi iki seviyesi olacak. Direnç anlamında önündeki ilk direnç bu. Zaten bu bölgede gram altına göre daha geride kaldı dediğim gümüşün gram tarafı da yirmi T L seviyesinin üstüne çok rahat bir şekilde tırmandığını önümüzdeki süreçte izleyeceğiz. Üst alanlara doğru hareketlerin devam ettiğini göreceğiz. Velhasıl bu konudaki şu noktaya tekrar önemli temas etmek istiyorum. Globalde yaşanacak her türlü süreç içerisinde gram altın bir numaralı favori, arkasından gümüş ve döviz mevduatları favori olmaya devam ederken Borsa İstanbul, Amerikan borsası gibi alanlarda riskli yatırım çerçevesinde olduğunu unutmamak lazım. Elbette hisse bazlı örnekler verdim. Aselsan, Petkim, Tüpraş, Naten gibi örnekler verdim. Fiyatlarının ucuz bölgede olduğunu, değerlendirilebilir olduğunu vesaire konuştuk. Ama sepette büyük ağırlık Borsa İstanbul tarafında olmasının makul olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Sonuç olarak Borsa İstanbul'da destek seviyesinin epey üzerindeyiz. Bar boylarının uzun olması çok normal. beş bin yedi yüz seviyesi bu bölgede destek işlevini sürdürmeye devam ediyor. Ve iç piyasa adına şu söylediğimi tekrar etmek isterim. Geçtiğimiz haftalarda bunu söyledim. İster hisse al, ister patates soyacağı, istersen tırnak makası al. Hiç fark etmeksizin T L bazlı her türlü değer kazanımı yaşayacaksınız. Çünkü doları salıyorlar. Doları saldılar dediğimiz trend içerisinde hareket etmeye devam ediyoruz. Bir sonraki faiz kararı sırasında çok ütopik kararlar alınırsa eğer aksi bir trend başladığını ancak o zaman konuşabiliriz ama şu anda o trendin devam ettiğini görüyoruz. Ne alırsan al trendi hane halkları adına da aynı şekilde devam ediyor. Euro dolar paritesine baktığımızda en son euro dolar paritesini değerlendirdiğimizde bir nokta sıfır seksen üç seviyesindeydi ve yükseliş beklentimden bahsetmiştim. Üst alana kadar geldi. bir nokta onlu seviyelere geldi. Artık bu bölgenin kırılımı ile bir nokta onun üzerindeki hareket yapısı ile bu sefer bir on iki seviyesi bölgesine doğru tırmanmayı izleyebiliriz diye düşünüyorum. T L bazlı da dolardan biraz daha pozitif hareket etmeye devam etmesi çok normal ve bu süreç içerisinde yirmi sekiz T L seviyesini Euro'nun aştığını da eklemek lazım. Dolar T L tarafında yirmi yedi bölgesi, Euro tarafında yirmi sekiz bölgesi uzun süre önce önemli anlattığım bölgelerdi. Euro bu bölgeye tamamen ulaştı. Dolar T L bu bölgeye esasen ulaşmadı. yirmi altı nokta on bir seviyesinde olduğunu görüyoruz dolar T L'nin ve önümüzdeki kısa vade zaman diliminde yirmi yedi T L seviyesi bölgesine onun da ulaşması, bu yükseliş alanına devam etmesi en makul seçenek olduğunu tekrar söylemek isterim. Kripto para tarafına baktığımızda ise Bitcoin'de fiyat bazında zigzaklı hem de çok zigzaklı fiyat yapısı devam ediyor. Dün tekrar otuz bir bin seviyelerine geldi derken yeniden aşağıya doğru süzülmenin geldiğini gördük. Bu alan içerisinde yatırımcıyı gerçekten iki haftalık periyot içerisinde, hatta iki haftadan biraz daha fazla bir zaman oldu, otuz bin dolar seviyesinde bekletmeye devam ediyor. Hani hali hazırda Bitcoin tarafında bir düşüş yok ama Bu bölgede uzun süredir yatay hareket etmesi bile yatırımcıyı artık bıktırdı. Önümüzdeki süreçte globalde haber akışlarının pozitif olduğu bir ortamda Bitcoin'in hala bu bant içerisinde sürünmeye devam etmesi benim için aslında bir sürpriz. Yani ben otuz bir bin yedi yüz dolar seviyesi üstüne bu bölgede Bitcoin'in tırmanmış olmasını beklerdim. Bu içinde bulunduğumuz günlerde bu seviyelerin üstüne gelmesini beklerdim. Kripto para tarafında ekstra haber akışlarında aslında Binance'in C E O'su C Z'nin Amerikan adaletine verdiği yanıtları gördükten sonra Binance tarafında üç tane önemli üst düzey yöneticinin istifa ettiğini gördük. Şimdi kripto para tarafında ekstra riskler de olabiliyor. Bu noktada ne yapmak lazım dediğimizde muadil olan alternatif borsaları, güçlü borsaları değerlendirmeye almak lazım ve bu konuda O K X'i özellikle ön planda söylüyorum. O K X'in bu süreç içerisinde rekabeti de artırmak adına yaptığı bir çalışma aslında var. Yeni yatırımcıları çekebilmek için bir ay boyunca komisyonları O K X sıfırladı. iki bin dolara kadar komisyonlarınızı tamamen O K X'ten geri alabiliyorsunuz bu süreç içerisinde. Yani yaptığınız işlemlerin komisyon bedelleri iki bin dolara kadar ulaşana kadar geri almaya devam ediyorsunuz. Binance dışında belki de en önemli alternatif O K X bana göre ve benim de aktif olarak kullandığım bir borsa. Eğer Binance kullanmaya devam ediyorsanız, eğer bütün yatırımlarınız Binance'de ise bu sizin için en azından portföy ağırlığına denge koyabilmek için önemli bir fırsat. Video altına bununla alakalı linki bırakıyorum. O link ile kayıt olduğunuzda yeni kullanıcılar için böyle ekstra bir güzellik, bir para yakma etkinliği yapmışlar. Bitcoin'in güncel görünümüne baktığımızda ise bu bölge içerisinde değişen, benim fikrimde de değişen aslında hiçbir şey yok. otuz binli seviyeleri Bitcoin'in her halükarda bu bölgede korumasını bekliyorum. Dediğim gibi yarın gelecek enflasyon verilerinin de iyimser gelmesini beklediğim için, hatta çok iyimser gelirse önümüzdeki ilk faiz kararında faizi de pas geçme ihtimalleri olduğu için, bu da tüm piyasaları pozitif etkileyeceğini düşündüğüm için, yani burada Bitcoin'de bunlardan biraz nasibini alsın, biraz nasibini alır diye sabırla beklemeye devam etmek lazım diye düşünüyorum. Bakalım bugün ve yarınki haber akışları bize neler getirecek? Enflasyon verilerinde görülebilecek iyimser veriler Bitcoin'de çok hızlı bir fiyatlama içerisine bizi sokabilir. Tabii aksi ihtimalde de tersi fiyatlamaları görmemiz çok muhtemel ama beklentimiz bu bölgede bu tamamlanmamış yükseliş trendlerini beklemeye devam etmek bizim için en makul seçenek olmaya devam ediyor. Bunun dışında kripto para piyasası adına, altcoin'ler adına ya da ekstra fırsatlar adına konuşacağımız şeyler olacak. Takip ettiğim indikatörler, takip ettiğim ürünler, takip ettiğim detaylar var.
Bitcoin'de aslında bu bölgede benim ilk beklediğim şey Bitcoin otuz bir bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerine atsın. Attıktan sonra altcoin'lerdeki bu hareketlenmeyi göreceğimizi düşündüğüm için oraya sakladığım bazı şeyler var. O yüzden bu trendlerin devamlılığını biraz daha görmemiz lazım. Ben de yeni şeyler konuşabilmek için bu alanda beklemeye devam ediyorum. İlave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.